Bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Hep benim ona güzel hoş geldiniz. Güzel Minecraft EggWars oynuyoruz. Yanımda İbrahim var.
Merhaba.
Merhaba.
Oğlum hadi şu demirleri hemen ama aldı adam direkt ya.
<laughs> Gençler İbo ile şu an yani rahat bir buçuk saattir video çıkartmaya çalışıyoruz, çıkmıyor mu?
Aynen. Vallahi.
Bu cenabet abi.
Lan gitsene yanımdan. Allah'ım. Kardeş. Ya da yazmayacağım ya.
Abi hem şey yap, tamam ben şey yapayım sana, dur bakayım ya.
<laughs>
Bekle, dur bekle. Ben taktik yapacağım şimdi. Ne?
Başka yer mi yok?
Demir yok mu anasını satayım ya?
Ya geliyor benim demirlerime çöküyor. Sabahtan beri 12 demirim var ya.
Ha bir şey diyeceğim, biz kendi yumurtamızı kırabiliyoruz mu?
Niye böyle
Bilmiyorum yani.
şey düşündüm ya?
Belki şerefsizlik yapar kırarlar diye düşündüm.
Öyle bir şey yok oğlum.
Tamam.
Hadi ben ortaya yol yapıyorum Alperen. Bir şeyler yapalım.
Tamam.
Şu adam yumurtayı korusun. Bir bok yapak da dur galiba. Bizim adam yumurtayı koruyacak gibi bir tip çıktı. Aa vallahi koruyor. İyi. Bir tane enayi bulduk.
Ben şunu açayım.
Hemen şöyle ortaya yol yapıyorum abi.
Sen ortaya yol yap, ben item getireceğim sana, tamam mı biraz sonra?
Bu bizdeki yabancı adam sağlam çıktı. Direkt yumurtayı koyuyor. Bizdeki Türk her zaman gibi yazı yazıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
<laughs>
Hiç şaşırmadım. Yemin ediyorum hiç şaşırmadım ya.
Dur.
Abi bir kere de bize gelen Türk ay chatten yazı yazmak yerine işte ay sövmesin.
Ha gelsin bize sövsün değil mi? <laughs>
Oyunu güzelce oynasın yani. Çok güzel olur ya. Valla bak beni takip ediyor bak.
İbo abi kalp.
Hiçbir şey de yok.
İbo abi kalp. Mutlu limon kalp.
Abi sıçtık ha. Yemin ediyorum bir takım ruhu yok bu bize gelen Türk'te. Sıçtık abi. Vallahi sıçtık. Hemen iksirimi içmeliyim. Tavşan gibi zıplama. Vol 5. Haydi bo. Tavşan tavşan yürü yürü. Dur şunları hemen alalım. 4 tane.
Salak bir çocuk yemin ederim ya.
Abi dur. Birinin yumurtası gitti. Kimin gitti?
Benim.
Kırmızıların gitti yumurtası. Yumurtaları izleyici. Aha! Kırmızı! Kırmızı! Dalın la! Dışlayın! Dışlayın! Bunların yumurtası yok. Dışla! Vur vur! Vur!
Kanka geliyorum ortaya şimdi, hepsini koruyacağım.
Ha vallahi öldü ha.
Bir dakika, pezevenklere gitti. Dur yumurtayı şey yaptı gitti bir yere.
Allah! Geri adım atarım ben burada yemin ediyorum. Kim la?
Adam o abi ya. Bak.
Türk mü? Bizdeki Türk.
Yok ya, şu bizdeki var ya, yumurtayı azıcık korudu sonra siktir dolup gitti.
Ha. Kanka galiba arkamdan biri geliyor.
La bana vuruyor. Aa öldürdüm tamam. Ben onu bizim takım zannettim, vurmuyordum.
Arkamdan da biri geliyor. Onu da öldür istersen.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Bu mu? La bu biziz lan.
Kanka.
<laughs> At kafası ya. Aa mavi takım.
Allah Allah. Al sen de tavşan gibi zıpla. Gel yanıma. Abicim gider misin ya?
Öl artık. Öl artık. Lan oğlum rekt yaptım, adam ölmedi ya.
Nerede ki? Nerede kapıştın?
Tek attı. Ortada adamın hiç canı yok. Adamın hiç canı yok.
Al al tavşan gibi zıpla al.
Ne?
Tavşan tavşan yürü yürü.
Bu ne?
Tavşan gibi zıplayacaksın oğlum hiç. İki blok daha kolay adamlardan kaçmak biliyor musun?
Ana. <laughs> Güzel vallahi, helal olsun.
Mutlu limon çekiyor video.
Şey hayır hayır, sizin rapiniz var diyor oğlum bir ara. Mutlu Limon kaçalım ha. Şey yok da Green'in vardı. Çok güzeldi o rap ya.
Şimdi şuradan 10 tane gold'u aldık. Burayı level atlattık. Abi. Abi neden bu kadar yavaş? Ana bize adam gelmiş ya la.
Hani lan?
Ay, kör la kırılıyor.
Hani lan?
Kırıyor kırıyor. Senin ben anen.
Şerefsize bak. Abi bu yolu siz hemen direkt şeye doğru yapmışsınız da, yumurtaya doğru yapmışsınız.
Kanka ne yapak oğlum, başka nereden yapabiliriz ya? Sende gold var mı?
Şurası
Bak goldları harcama Alperen.
yok yok, tamam yok. Bende gold yok. Harcamam mesela. Yapmam bir de öyle bir şey, tamam. Şey yapacağım ben.
Hep öyle diyorum valla.
İtem yaptım. Şimdi ortaya gideceğim.
İtem yap. Neyle yaptın o itemleri Alperen?
Parayla.
Neyle? Iron vs Gold vs Diamond.
La yok şey yaptım ya. Al. Onları değil öküz. Onlarla harcamadım. Onlar bende yok ki. Nasıl harcayayım?
Yalan söyleme.
Vallahi bende yok. At gibi kişneme lan. <laughs>
Çakal. Şunları yapalım. Bir de yemek yapalım değil mi Alperen?
Aynen diamond topluyorum ben.
Sana değil bana. Şöyle.
<laughs> Bende var zaten, merak etme kanki.
Blok yapayım şöyle. Oh, oh yeah. Come on beach. Welcome to beach. Evet şurayı hemen kapatalım.
Adam geliyor. Gel.
Nereye geliyor?
Gel. Gel.
Öleceksin Alperen içime.
Ne ölmesi, öldürdüm adamı ya. Uçurdum adamı.
Öleceksin Alperen içime doğdu.
İçinde doğan başka şeyler var kanka.
Alperen öleceksin.
Ölmedim.
Ama birazdan öleceksin oğlum.
Hayır. Ölmem.
Betli. Bak Bet Melanie.
Tamam.
Iron ve diyalar. Ne Iron'ı? Gold ve diyaları. Diları yazdım ya, diyaları.
Abi adam geliyor.
Versene. Abi vermiyordu Gold'da diyaları ya. Abicim bak Gold'da diyaları ver. Kafam 1 milyon şu an. Ver ha.
Abi ben şu an diamond alıyorum.
Şşt, la kafam 1 milyona satsam alırlar mı?
Alamazlar, yok. Senin kafan para etmez.
Tamam. Niye la?
Çünkü para etmez. Abi adamda şey var, makro var. Ama adam laga girdi. Adam laga girdi. Alır mıyım?
Şu an seni izliyorum.
Alır mıyım? Aldım.
Öleceksin Alperen. Öldün öldün tamam.
Aldım. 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 Kanka bir sürü diamond'ım var. Geliyorum.
Ben de laga girdim.
Geliyorum.
Lag mı bana girdi? Ha dur düzeldi. Tamam düzeldi düzeldi. Sessiz Alperen.
Gelmiyorlar. Tamam gelmiyor.
Alperen.
Heh.
Sessiz.
Kanki bir şey diyeceğim. Kaç diamond istiyor bu ikinci level için? Oha! Abi sen ne yaptın? 25 diamond ne?
25 diamond ver. Sen ne yapıyordun ortada?
10 tane diamond'ım var şu an benim.
10 tane mi? Tamam onları bana ver.
Hayır.
Lan manyak mısın?
<laughs>
Diamond'ı level atlattıracağım la. Bir takım ruhu olsun la. Bir takım ruhu bak geldim.
Tamam en üste gel. Üste gel, al.
Hala da diamond topluyor. Hırsız mıdır nedir ya?
Al.
Hani 10 tane dedin, 10 tane attın o top. Lan goldları hiç alma, ver.
Bekle bekle, level atlatacağım.
Hayır. Ha.
Ha atlatamıyorum.
25 diamond istiyor burası da.
Ha.
Manyak, ver goldları ver.
Şöyle yarısını vereyim de al.
Hadi hadi, son 2 tane obsidian yapacağım. Ha vallahi tam da 20 tane attın. Ver Alperen diamondları ver, level atlatacağım.
Tamam.
Ver.
<laughs> Sömürdün beni ya.
Kaçırıyorsun oğlum, görmüyorum lan.
<laughs>
Görüyorum oğlum her şeyi, gözüm var yani burada. Benden gizli hiçbir şey kaçamam. Ya sinek uçsa görürüm o derece.
Hadi be. Bir dakika bir dakika, sinek uçsa görür müsün?
Görürüm.
Görüyor musun yani şu an?
Give gold. Gördüm.
Görüyor musun şu an?
Kara sinekti. Ver onları da.
Neyi?
Aldın aldın. 2 diamond aldım. Ver. 3 oldu. Ver.
<laughs>
2'ymiş lan.
Ya.
İmgettin obi. İmgettin obi. Okey. Ben de obsidian yapacağım. Ama ben de obsidian yapacağım. Ben yapayım kardeşim bence. Takım ruhu denen bir şey bırakma. Yap.
Abi bu ortada var ya, şerefsizlik yapıyorlar ha.
Bir tane attı obsidian. Bir tane ayrı şey attı ya. Geri zekalı mı demedi. Çık. Çık. Lan bende de var obsidian. Çık. Heh, çık. Kardeş.
Şuradan yok ha.
Abi gerçek misiniz? Peki. Şöyle.
Ah, biri mi geldi?
Abi biri mi kapıştı, ne oluyor ya?
Biri aynen biri.
Bizim adam sabahtan beri demeç yiyor, ödüm kopuyor ya. Ya Allah'a yazıklar mı, yazıklar olsun ya.
Ha.
Vallahi billahi Alperen hep senin yüzünden oluyor bunlar ya. Nasıl bir şey çıktın la, fake attırıyorsun la bize.
Kes la.
Aha bir adam geldi Alperen la. Bak bak.
Allahu Ekber. Ah! Tamam öyle öldürdüm kanka.
Nerede adam? Lan laga girdim.
Öldürdüm.
Acaba bu laga girince ne oluyor lan?
Elimize verdi. Sen bunu hani level atlatıyordun kanka?
O diamondları ver. Atlatacağım şimdi, ver.
Yemin et.
Vallahi ver.
Gel yanıma. <laughs> Ya nereden geliyorsun abi ya?
Ben görürüm. O goldları da getir Alperen.
<laughs>
O yandan sıyrıldın geçtin, getir getir.
Ya abi.
Bunların hepsi <laughs> lazım bize.
<laughs> Al.
Tamam. Yarısını mı attın yoksa? Ha tamam.
Yok, hepsini attım.
15 tane diamond'ım oldu. Çok güzel, çok da iyi ya. Vallahi. Sercan ne yapıyorsun? Heyecandan kalbim durdu. Nasıl yaşıyorsun o zaman şimdi? Çok güzel espri yaptım ya. Abi acaba espri kralı İbo. Lan ver ver.
<laughs> Abi.
Ver. Pusmuş ya, ver.
<laughs> Gel buradayım gel.
Lazım onları.
Al.
Ver, geliyorum, at geliyorum.
Atla aşağı attım, aşağı attım al. Ya bir daha üste çıkacağım. <laughs>
Çıkmıyor.
Aa blok mu koydum? Neyse hadi blok koyayım lan.
Abi foto diyor, gel. Çek.
Ha gel gel.
Çek.
Çeksin sen de ondan sonra ben çık.
Aha. Aha. Sadece bizim yumurtamız kaldı la.
Vallahi mı?
Vallahi.
Hadi oğlum foto çekinecek ya.
Hadi baskın 1 2 3 4 5 Rıza Baba. Rıza Baba nerede? Dur. Dur.
Kanka sen itemleri aldın kaçtın ama oğlum bana hiçbir şey vermedin ki.
O yalan söyleme, sen kendi ellerinle verdin goldları modları la.
Lan oğlum sen istedin.
Ben mi istedim?
Evet. Yemin et.
Kavat ya.
Alperen.
Ne? Neyse tamam, ben topluyorum tamam, sana da bir daha nah veririm.
Çok yalancısın lan. Vay tamam. Tamam tamam. Ver.
Gitti full set oldun. %100 full set oldun şu an.
Mal mısın? Fırsat ben nasıl oluyor? Adam attı oğlum, manyak mısın?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Sana taşak geçiyor ya. Alırsın ha, alırsın alırsın.
Ya 10 tane ver de şey yapayım la.
<laughs> Alırsın. Ne?
Kılıç yapayım Diamond Sword. Lan bir tane bile gelmedi. Alperen sömürdün sömürdün.
Hayır.
Hiç oğlum gitti, Diamond bitti. Bir daha Diamond çıkmayacak la.
Nasıl? Dur la bekle.
Ne bizim base'e mi saldırıyorlar?
25 yapayım gideceğim söz.
Alperen bizim base'e saldırıyorlar.
Yemin et.
Alperen kırılacak.
Shift'e <laughs> basıyor orada. Bir de.
Lan vallahi kırılacak.
Ney?
Yumurta kırıyor abi. Abi öldüm ya.
Adını niye göremiyorum orada? Yemin et.
Alperen kırdılar Alperen.
Bir dakika dur, tamam bekle bekle geliyorum dur. Az kaldı kanka dur. Geliyorum. Heh.
Alperen kırdılar Alperen.
Bir dakika kırdılar mı? Bir dakika dur be. Kırdılar mı?
Kırdılar Alperen.
Hani? Nerede? Nerede? Nerede?
Bak git orada.
<laughs> Niye o zaman bizim hala şeyimizde çarpı işareti yok? Green'de.
Kanka bug oldu.
Ah! Vallahi adam geldi. Aa tek attım. <laughs>
Tekme yani o diamondlar bende olsa ben de tek atarım Alperen.
Oo. Eline koluna sağlık. Çok güzel diamondlarım var şimdi benim. Oh.
Enayi malı değil mi? Diamondların hepsini ben level atlattım. Sen de vallahi komdun beleşe.
Oh.
Komdun diamond'a.
Oh.
Bir teşekkür ettin mi? Yok.
Hayır. Kanka bana baksana be.
Vallahi aktığı gibi kullandın ya. Vallahi aktığı gibi kullan.
Kanka. İbo.
Ne?
İbo.
Dur bekle. Senin yayın yok ama. Ben
Aa onu da yaparım şimdi merak etme.
vay yaparım.
<laughs> Kaç tane kaç şeydi bir yaylan unuttum ben onu.
10 12'likten yap.
12'likten mi? Tamamdır.
Aha, 12'lik en iyisi. Ben gidiyorum. İki tarafta da bir adam kalmış. Öldüreyim geleyim hemen oyun bitsin. GGVP easy T'nin meyzi olsun.
Tamam kanka. Hele ben de bir şey yapayım da.
Tavşan tavşan yürü yürü.
Geliyorum.
Şimdi trenimizi aldık. Oo adamlar full set abi. Vallahi adamlar full set Alperen.
Geliyorum. Ya alırız merak etme.
Boku böyle yalayacağız ucundan Alperen. Sen bok yaladın mı?
Yok. Sen yalamışsın demek ki biliyor musun? Tadını falan.
Kanka ben biliyorum biraz tadını da.
Nasıl bir şey?
İdare eder. Attım kanka adamı.
Tamam geliyorum. Kanka.
Aa ölmedi dur.
Aa bir dakika. Lan oğlum onu bunu bırak da biz en iyi şeyi yapmayı unuttuk.
Tavşan.
Ne yapmadık biliyor musun?
Hey.
Kazma yaptın mı?
Attım adamı yemin ediyorum. Kanka bütün yumurtalar GGVP easy team'imizi kazandık.
Kazandınız mı? Oha lan. Base'te durdun kazandınız anasını satayım.
Var ya bir aşağı atmışım. Falso verdim bak nasıl değil mi? Oku attım.
Hı?
Ok vazgeçti geri döndü adama gitti.
Yok <laughs>
Falso attım çapraz mapraz gitti işte. Direkten döndü adama gitti. Bir şeyler oldu orada valla.
Tamam kanka. Neyse gençler, bu bölümün de sonuna geldik. Daha fazla yumurta savaşları istiyorsanız.
Ha?
Neredesin?
Ben bir şeydeyim. Aa, arkandayım. Daha fazla yumurta savaşı. Şu kafandakini çıkar da suratını çekeyim.
Dur çıkartayım hemen.
Domates kafaymış la, ben lav sanıyordum onu. <laughs>
Kanka ben de ne kafası olduğunu bilmiyorum ama kullanıyorum valla. Dur bakayım.
Hadi.
Strawberry'miş kanka. Çilek kafası.
Çilek, bu çileğe benzemiyor.
O zaman bu güzel mi?
<laughs> Neyse tamam kanka. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle gençler. Sen kanalına hoşça kalın. Daha fazla.
Bak bu güzel ama. Hadi hadi çıkar.
<laughs> Dediğim gibi bir 100 artı 150 like gelirse mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay de kanka.
Bay bay.
Bay bay.